Merhaba. Bu hafta haftanın yorumunu şöyle canlı yayınla yapayım istedim. Tabii ki sürpriz bir yayın olduğu için <laughs> katılım nasıl olur bilemiyorum. Evet, gökyüzünde şu an <laughs> Güneş 14 derece Aslan'da. O zaman bu haftanın enerjisi ne olacak diyoruz. Bu haftanın enerjisi değnek altılısı olacak. Merhaba Sevdacığım. Bu haftaya bir değnek altılısı enerjisiyle başlıyoruz. Çünkü kartlarımız ona denk geliyor. Yani değnek beşlisini açtığımıza göre değnek altılısıyla beraber mücadelemizi vermiş ve sonuçlarını almış ve <laughs> ne güzel, içiniz daralıyorduysa beni seyredin. <laughs> Sonuçlarını almış ve bu sonuçlarla da yolumuza devam edecek olma ihtimalimiz çok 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 yüksek. Burada tabii görünenin arkasında bir görünmeyen unsur da olabilir demek istiyorum. Bazı şeyleri sonuçlandırdınız, bazı ne diyelim zaferlere ulaştınız ama bu zaferin altında gizli saklı çevirdiğiniz bazı işler de olabilir. Bunların hepsini bence kendinize saklayın demek hayırlı olur sizler için. Güzel bir enerji, yapmak istediğiniz şeylerin sonucuna ulaşabileceğiniz bir enerji. Demek ki bu hafta kendinize hedef belirleyip bu hedefinize ulaşmak konusunda iç motivasyonunuzu yüksek tutun lütfen. Yolculuk var mı? Evet, yolculuk da olabilir eylem planınızın içerisinde. Hatta yolculuk planlarınızı çok güzel organize edebilirsiniz. Sorduğunuz soruya da cevap vereyim. Peki oldu o zaman. Şöyle gene de her şeye rağmen bunu anlattım. Bu tarot kartlarında bu haftanın enerjisiydi. Güneşin 14 derece Aslan'da başlamasıyla beraber size aktarmış olduğum enerjiydi. Kartlarımızı da seçelim bakalım. Bu hafta bize ne verecek sistem, neleri tavsiye ediyor demek istiyorum. Evet, haftaya <laughs> gene bir değnek enerjisiyle başladık. Zaten Güneş Aslan'dayken başka bir şey beklememiz pek de mümkün değil.
Bir değnek kraliçesi çıktı. Değnek kraliçesi der ki siz bu hafta özelliğinizi, güzelliğinizi, dişil enerjinizi ateşli bir şekilde <laughs> ortaya koyabilirsiniz. Tabii bunu koyarken şu an Venüs Retrosu'nda düşünecek olursak çok fazla ileriye dönük yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Eğer bir takım ikili ilişkilere girecek iseniz bunlar gel geç olabilir diye uyarmak istiyorum. Siz orada dişiliğiniz onure edilirken, kişiliğiniz takdir görürken, bir takım iltifatlar alırken, "Aa Tanrım hayatımın tek kadını sensin" gibi cümleler kurulurken, az evvel ne demiştim değnek altısında, arka planda başka şeyler dönüyor olabilir. Bu ihtimalde sakın ha unutmayın demek istiyorum. Ama yaratım enerjiniz çok güzel. Sanatsal bir takım aksiyonlarda bulunabiliriz. Haftanın başı itibariyle ki bugün ay günü, pazartesi günü. Pazartesi gününün böyle hani aşırı romantik, işte melankolik olmasının sebebi aslında pazartesinin bir ay günü olmasındandır arkadaşlar. Duygularımız nasıl 2,5 günde bir değişiyor ise, çünkü bunun sebebi ayın hareket etmesi <laughs> ise, buradaki değişkenliğimizi farkına varmamız gerekiyor. Pazartesi günleri gün içerisinde güzel uyanabiliriz ama işte bir anda modumuz düşebilir. Tamamen duygulara kapılmak gibi bir ne diyelim manipülasyona, aslında evrenin, sistemin bize gönderdiği bir manipülasyona maruz kalıyoruz. Bunu sakın unutmayın. Peki haftaya böyle başladık. Nasıl devam edecek? Haftaya Tılsım Şövalyesi'yle, şimdi burada bir kraliçe çıktı ve bir Tılsım Şövalyesi çıktı. Her zaman bunu söylerim. Şövalyelerin işi nedir? Şövalyelerin işi <laughs> aslında bir yandan da kraliçeleri tavlamaktır. <laughs> Hem krallara hizmet ederler ama arka planda da o kraliçelere olan hayranlıkları devam eder. <laughs> Biraz söylediklerim fazla çok oturuyor sanki. Kurduğum, böyle kurguladığım hikayeye. Size net gelen, dişil enerjileri özellikle söylüyorum. Size net gelen bir takım hamleler, bir takım eril enerjiler olabilir. Kendilerini çok güzel ifade edecekler. Kendilerini çok güzel ortaya koyacaklar.
Ben buyum diyecekler. Ben hiçbir şey saklamıyorum diyecekler. Bu işte yalanım yok, riyam yok, o yok, bu yok. Ama bu kartın devamını merak ediyorum tabii ki. Ya da eril enerjiler net ne yapmak istediklerini ortaya koyacakları ikili ilişkiler özellikle. Çünkü burada hani şeyin, kraliçenin üzerine şey geldiği için ne diyeyim, bir saniye şurada bir hamlede bulunmam lazım. Evet. Kraliçenin üzerine şövalye geldiği için ikili ilişkiler konusunda sanki bir aksiyon alacağımız olaylar akışının içerisinde olacağız gibi geldi bana. Şimdi son kartı da çekeyim, ben hikayeyi öyle toparlayacağım arkadaşlar. Evet. <laughs> Şaşırdım mı? Hayır, hiç şaşırmadım. Evet, <laughs> bu hafta dişil enerjinin kendini çok güçlü, çok güzel, tek, özel, mükemmel, ne diyelim, kreatif hissettiği bir hafta olarak başlıyoruz. Ama çarşamba ve sonrasında gelen böyle işte gel beni gör demişsinizdir. Birileri gelip sizi görecektir. Ya da işte ben bir takım şeyler istiyorum diyeceksinizdir. O şeyler hediyeler olabilir, alınacaktır. Ya da bir sonuç, bir elle tutulur konuya vakıf olmak istiyorum diyeceksinizdir. Evet, buna vakıf olacaksınızdır. Lakin ne olursa olsun bir ileriyi görememek, sonuca algılayamamak, sonucu kestirememek gibi bir enerjiyle kapatacağız bu haftayı. O yüzden size uyarı mahiyetinde şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Zaten gökyüzünde Venüs de retrodayken bu hafta başlayacağınız <laughs> ilişkiler, ortaklıklar olabilir, ikili ilişkiler olabilir, sohbetler olabilir, arkadaşlıklar olabilir, bir takım bağlantılar olabilir. Ne bileyim, çocuğunuz üniversite sınavlarına hazırlanacaktır ve bunun için işte bir dershaneye yazdıracaksınızdır. Ya da işte bir üniversite kazanmıştır. İşte onu bir yere götüreceksinizdir. İşte farz edelim, ne bileyim, Adana'yı kazanmıştır. Adana'ya götüreceksinizdir. Hani bir sonucun olduğuna inandığınız bir şeyi yaptığınız bir hamleyle buna gayet gönülden inandığınız bir şeyin ileriki zamanını hafta sonuna doğru görememe ihtimaliniz çok yüksek. Burada çünkü aslında size çok fazla yük yüklenebilir. Ya da bu yükün altında ezilme duygusunun içerisine kapılabilirsiniz. Bu yükler sizin motivasyonunuzu aşağı çeker demeyeyim ama sizi yorabilir. Burada söylemek istediğim şey, bu hafta başlayacağınız her ne ise İlerleyen zamanlarda size yol, su, elektrik olarak muhtemel yük olarak geri dönme ihtimaline sahip, potansiyel sonuç alamama ihtimaline sahipsiniz. Ya da bunu bir kenara bırak, yeni bir şeylere başla demem belki de çok daha doğru olabilir. Eğer bir şey sizi üzecekse, yoracaksa ve kafanızda soru işareti yaratıyorsa lütfen ama lütfen o şeye bu hafta sonuna doğru o girmiş olduğunuz enerjiyle beraber ya başlamayın <laughs> ya da sonucunun zorlukla olacağını algılayın. İlerleyen zamanlarda size bir takım şeylerin, bir takım zorlukları çıkartma potansiyelinin olduğunu lütfen unutmayın. Ama söylüyorum, bu haftanın enerjisi zaten 14 derece Güneş Aslan'da olduğu için zafer enerjisi var, kazandım enerjisi var, yapıyorum enerjisi var. Ama arka planda dönen başka da bir durum var. Bunu da unutmayalım. <coughs> Madem canlı yayın açtım, bu haftanın böyle tek tek burçlara da neler getireceğini hızlıca söyleyivereyim. Koç burçlarına ne verecek? Koç burçlarına bu hafta güzel bir aşk getiriyor. Zaten Kuzey Ay düğümü onlar terazi ile beraber yeni geçiş yaptı. Aşk konusunda hareketli olma ihtimalleri yüksek. Boğa burçlarına kendileri olma konusunda özüne dön, kendin ol, ne olduğunu bil, nasıl hareket etmen gerektiğini, hareket etmemen gerektiğini belki de bazı konularda algılaman gerekiyor diyecek bu haftanın enerjisi. İkizlere ne diyecek bakalım? İkizlere aşk getiriyor. <laughs> Flörtöz haldeler, bir takım buluşmalar, görüşmeler, sevişmeler, öpüşmeler söz konusu olabilir İkizler ve yükselen ikizlerde. Yengeçlere ne getiriyor bakalım? Yengeçler zaten mağduru oynamayı seviyorlar. Burada yine nostaljik takılıp aralarında işte yaşadıkları olayların aralarında işte şunu da yaşamıştım, bunu da yaşamıştım, vah ah vah vah diyecekleri bir psikolojiye girebilirler. Yengeç ve yükselen yengeçleri etrafınızda var ise bırakın kendi halinde. Ya da siz yengeç iseniz bu bir geçici durum, geçecek. Haftaya hiçbir şeyiniz kalmayacak. Aslan ve yükselen aslanlar güneş onlarda. Para sizde, altına yatırım yapabilirsiniz özellikle aslan ve yükselen aslanlar. Para kazanma konusunda sistemin sizi desteklediği ya da miras tarzı bir şey üzerinde çalışıldığı bir hafta olacak.
Başak ve yükselen başaklara bu hafta ne veriyor? <laughs> Başak ve yükselen başaklar klasik çok çalışacaklar. Çalışmayı zaten seviyorlar. Tam bir amatör ruhuyla çalışmaya devam edecekler. Ve iş imkanları önlerinde <laughs> böyle resmen kırmızı halıyla serilir gibi seriliyor. Terazi ve yükselen terazi, Güney Ay düğümümüz şu an tutulmalar orada gerçekleşiyor. Terazi ve yükselen terazilere de yapmış oldukları işte onore edilecekleri bir takım riyakat madalyalarıyla beraber geri dönecek bazı konular var. Yapmış olduğunuz işlerden memnun kalınacak ya da bir takım güzel dönüşler alacaksınız ve hayatın kazanç anlamında, kariyer anlamında güzel bir bölümüne geçeceksiniz. Akrep ve yükselen akrepler, merak ediyorum. Güneşim akrep. Oh la la. <laughs> Bir koç burcu ile karşılaşabilirsiniz ya da kendinizi gerçekten hayatın dümenini elinize almış, yönlendiriyor ve her şeyi yapabilirim kudretine sahip hissedebilirsiniz. Marsiyen enerjiniz çok yüksek olacak akrep ve yükselen akrepler. Bu güzel enerjiyi kullanın diyorum ben size. Dişillere söylüyorum, eril enerjiniz yükselebilir. Dikkat edin kendinize. Erillere söylüyorum. Hazır bu eril enerjiyi elinize almışken yükselişte kullanın. Büyük bir ivme sağlayabilirsiniz. Yay ve yükselen yaylara ne diyecek bakalım. Yay ve yükselen yayların da bir takım düğün planları, davet planları, eğlence planları olabilir. Ya da bu yolda karar verebilirsiniz. Hayatınıza kimi alacağınızı veya hayatınızın devamını kimlerle gülüp eğlenip <laughs> keyifli bir yuva kurarak geçireceğinize karar verebilirsiniz. Biraz bıçak sırtlı bir hafta olabilir yay ve yükselen yaylar için. Oğlakla yükselen oğlaklara ne verecekmiş bakalım bu hafta. Oğlakla yükselen oğlaklar biraz sıkıp yalamayı <laughs> sevecekler. Var olan ellerindeki kaynaklarını tutup onu daha da belki yükseltmek isteyecekler. Hatta hiç kimseyle kaynaklarını paylaşmak istemiyor olabilirler. Bu onların var olan zenginliklerine biraz da zenginlik katacak. Dikkatli olmak isteyecekler yani. İşte belki geleceği çok düşünecek olabilirler. İşte hani durum nedir, işte enflasyon şöyle böyle, hayat kritik falan gibi. Oğlaklar taktığını takar çünkü öyle bir enerjiye girebilirler. Kova ve yükselen kovalara, yeni eğitim imkanları söz konusu olabilir. Yeni eğitim kapıları açılabilir. Eğitim için para harcama ihtimaliniz söz konusu olabilir ama bu planladığınızdan daha uygun bir şekilde karşınıza çıkacak, hoşunuza gidecek yani. Elinizden bir miktar para çıkabilir ya da çok tatlı, hoşunuza giden bir takım hediyeler alabilirsiniz. Burada mal anlamında, bir alışveriş anlamında, yani ya alacaksınız ya vereceksiniz anlamında bir elle tutulur, sizin hoşunuza gidecek bir olay, bir aksiyon söz konusu. Balık ve yükselen balıklara ne diyecek bakalım. Balık ve yükselen balıklarında birdenbire hayatında bir takım değişiklikler olabilir. Bir Uranüs etkisi görüyorum burada. Psikolojilerini çok iyi hissetmiyorlardı belki bu dönemde. Çünkü Jüpiter de şu an balıkta ve bir şeyin büyütüyor olması, Jüpiter'in bir şeyi büyütüyor olması her zaman çok güzel şeyleri büyütüyor anlamına gelmez. Bu dönemde belki kendilerini iyi hissetmiyorlardı, moralleri bozuktu, işte dış etkenler, işte kimse benimle ilgilenmiyor gibi böyle yalnızlık bir psikolojisinde olabilirler. Şu anda böyle birdenbire hayatlarına güzel, sana destek veriyorum, seni koruyorum, seni güzel yönlendiriyorum ya da hadi gel böyle yapalım gibi gibi böyle bir takım taleplerle beraber kendilerini hoş ve iyi hissedecekleri sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Kendiniz için <laughs> kart, bu genel anlamda haftanın açılımıydı. Sizler için bir akşam canlı yayın yaparım ve sizlere tamamen kart açarım. Haftaya bir planladığım eğitim ve bir küçük workshop gibi böyle 2 haftalık bir minik eğitimim var. Aşk kartları ve tarot kartlarında seksüel, cinsellik kartları nelerdir ve nasıl açıklanır ve bunların açılımlarını nasıl yaparız tarzında bir eğitim olacak. Eğitim vereceğim. Azıcık da olsa tarotu biliyorsanız katılabilirsiniz. Aşk açılımları için güzel tiyolar vereceğim çünkü sizlere. Yani eğitimde aramızda katılacak olanlar var zaten, listemiz hazır. Sizleri de görmek isteriz. Ağustos'un ikinci haftası <laughs> başladı. Çok güzel geçsin. Ay çiçekleri açsın. Çünkü güneş kartı Ağustos'u anlatır. Güneşin yansımasıdır. O sarı güzel büyük kocaman papatyalar <laughs> güneş gibi hayatımıza doğsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Katıldığınız için teşekkür ederim. <laughs> Haftalık yorumumuzu bu şekilde yaptık. Belki de böyle devam ederiz. Bye bye.